Merhaba arkadaşlar, 30 mayıs Perşembe 2024 iddaa tahminleriyle sizlerleyim. Saat 01 Güney Amerika Libertadores Kupası Gremio The Strongest karşılaşması iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Gremio oynadığı en son karşılaşmada Operario'ya golsüz berabere kalmış. Bahia'ya 1-0 kaybetmişti. Estudiantes'i 1-0, Cuiaba'yı 1-0, Atletico Piero ise 2-0'lık skorlarla mağlup etmişti Gremio. The Strongest'ın form durumuna baktığımızda Guabira'yı 3-2 yenmiş, Wilstermann'la golsüz berabere kalmıştı. Huachipato'yu 4-0, National'ı 2-1, Estudiantes'i ise 1-0'lık skorlarla mağlup etmişti The Strongest. Gremio ile The Strongest arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili ideal tahminim maç sonu 1.5 üst, riskli tahminim maç sonu 3.5 alt. Saat 01 Copa Libertadores Estudiantes Huachipato karşılaşması iddaa tahmini. Her iki takım form durumuna bakacak olursak Estudiantes oynadı en son karşılaşmada Lanús'a 2-1 kaybetmiş. Riestra'yı 2-0, Tigre'yi 1-0'lık skorlarla yenmişti. Estudiantes The Strongest karşılaşmasında 1-0'lık skorla mağlup olmuş. Vélez Sarsfield'ı 2-1'lik skorla mağlup etmişti Estudiantes. Huachipato'nun form durumuna baktığımızda Italiano'ya 1-0, The Strongest'a 4-0 yenilmiş. Espanola ile 2-2 berabere kalmıştı. Coquimbo'ya 3-1, Şili'ye ise 4-0'lık skorlarla mağlup olmuştu Huachipato. Estudiantes ile Huachipato arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili ideal tahminim maç sonu 3.5 alt, riskli tahminim ilk yarı 1.5 alt. Emeğimizin karşılığında beğeni gönderen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.